Değerli basın mensubu, hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar dileriz. Bu saldırı hedefleri açısından yerel ve münferit bir saldırı değil, ülkemizin varlığına ve bağımsızlığına karşı bir saldırı olarak değerlendirmelidir. Terör kim tarafından ve hangi amaçla gerçekleştirilirse gerçekleştirilsin bir insanlık suçudur. Bütün içtenliğimizle lanetliyoruz. Biz biliyoruz ki genel olarak dünyada, özellikle Orta Doğu'da meydana gelen terör saldırılarında görünürde hangi terör örgütü olursa olsun arkasında asıl kapitalist, emperyalist dünyanın hegemonik güçleri vardır. Sivas katliamında, Kar katliamında, Suruç katliamı da toplumsal barışı yok etmeye çalışan emperyalist projelerin birer sonucudur. Bizler her türlü emperyal dayatma ve saldırılara karşı emekten, demokrasiden, özgürlükten ve adaletten yana halkımızla bir dünya kurmanın mümkün olduğuna inanıyor ve bunun mücadelesini vermeye devam ediyoruz. Türkiye halkı geçmişte dayatılan emperyalist projeleri nasıl büyük bedeller ödeyerek tarihin çöplüğüne atmışsa, yürürlüğe koydukları yeni projelerini de tarihin çöplüğüne göndereceğiz. Halkımızın yüksek öngörüsü, tarihsel birikimi ve kararlılığı bu güce sahiptir. Yeter ki iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet içinde bulunmasınlar. Günümüze dönecek olursak, sağlıkta dönüşüm programı sağlıksızlık üretmeye, bebek dahil yaşamımıza kastetmeye başlamıştır. Birlikte değiştireceğiz. Sermayenin ihtiyaçları kapsamında Dünya Bankası'nın bir program olarak geliştirilen Sağlıkta Dönüşüm Programı, üç Kasım iki bin iki tarihinde A K P'nin tek başına iktidara gelmesiyle birlikte uygulamasına hız verildi. Sağlık sistemine bilerek yatırım yapılmayarak ve sağlık sistemi uygulanan politikalarla zayıflatılmış, bunun sonucunda ortaya çıkan hasta kuyrukları, ilaca ulaşma zorlukları, S S K, Sağlık Bakanlığı ayrılığı gibi halkta oluşan hoşnutsuzluktan faydalanarak bu olumsuz sağlık uygulamalarının sağlıkta devrim yapılarak değiştirileceği beklentisi oluşturulmuş ve sağlıkta dönüşüm programının uygulanmasına destek istenmiştir. Gelinen aşamada özellikle para için bebeklerimizin yaşamlarına kadar el uzatan bu programın toplumsal sağlığa yararı olmadığı herkesçe görülmüştür. Sağlıkta dönüşüm programı ve programa yön çizen kar ve rant amaçlı özelleştirmeci, halkın geniş kesimlerinin çıkarlarını sermayenin ihtiyaçları için gözden çıkartan anlayış, ülkemiz dahil benzer uygulamaları uygulayan tüm dünya ülkelerinde çökmüştür. Sağlıkta dönüşüm programı sözleşmeli çalışmayı, performansa dayalı ücretlendirmeyi, genel sağlık sigortası uygulamasını, aile hekimliğini, kamu hastane birliklerini kapsıyordu. Kamu alanının tamamında planlanan genel dönüşümün adı olan, kamu özel ortaklığının sağlıktaki adı olan şehir hastaneleri ise programın ikinci fazı olarak ifade ediliyordu. Sağlıkta dönüşüm programı tüm itirazlarımıza rağmen yaşama geçirilmeye çalışıldı. Mevcut sağlık sistemine eleştirilerimizi ifade ederken hep alternatifini de sunduk. Daha özgür, sömürüsüz, demokratik, eşitlikçi bir dünya için mücadele ederken başka bir sağlık mümkündür'ü sürekli olarak ifade ettik, mücadelesini verdik. Sağlıkta dönüşüm programında biz ne dedik, onlar neler yaptılar ve sonuçları ne oldu hatırlayalım.
Sağlık toplumsal bir olgudur. Toplumun en geniş kesimlerinin sağlığını ve ihtiyaçlarını merkeze almalıdır. Sağlık, sağlıklı olma halini belirleyen tüm nedenler ve etmenlerle birlikte ele alınmalıdır. Bir sağlık sorunu varsa sadece bireyin durumuna indirgenemez. Altında yatan toplumsal, siyasal, ekonomik, ekolojik, kültürel ve eril tahakkümden kaynaklanan nedenler vardır. Bunları görmeden sağlık konusunda bir yol alınamayacağı açıktır. Bu anlamda fiziksel, bedensel, sosyal iyilik hali, eşitlik, özgürlük ve demokrasi ile ilgilidir. Ancak yönetenler sadece sonuçlar ile ilgilenerek sağlıksızlık halinden kar etmeye, heves eden bir sağlık sistemine ısrar etmeye devam ettiler.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta
Ticaret ölüm demektir. Ticaret ölüm demektir.
Koruyucu sağlık sistemi incelenmelidir. Bunun için birinci basamak sağlık hizmetleri hayati önemdedir. Sağlıktaki yatırımların ağırlığı koruyucu sağlık hizmetlerine verilmelidir. Geçmiş dönem var olan sosyalleşmeye dayalı sağlık ocağı sistemindeki aksaklıklar giderilmeli, iyileştirilerek daha güçlü bir birinci basamak ön, örgütlenmesi yaratılmalı dedik. İktidarlar birinci basamağa yönelik eleştirileri görmezden gelerek ve gerekli yatırımları yapmayarak birinci basamağı çalışamaz hale getirmişlerdir. Koruyucu sağlık hizmetleri tamamen rafa kaldırıldı ve tedavi edici hizmetlerin bir parçasına dönüştürüldü. Ekip dağıtıldı. Koruyucu hizmetler parçalandı. Birinci basamakla verilen hizmetler polikliniğe daraltıldı. Kişisel koruyucu hizmetle sınırlı tutuldu. Aile hekimliği hizmet verdiği nüfus ve bölgenin özelliklerine tamamen yabancılaştı. Sosyal rolü ön planda olan birinci basamak sağlık hizmetleri tedavi merkezleri haline geldi. Küçük hastanelere dönüştürüldü. S S K, üniversiteler, askeri kurumlar, belediye, Sağlık Bakanlığı farklı bölünmüş bir sağlık merkezleri mevcut idi. Bunların birleştirilmesi gerekir. Ancak bu yapılırken sağlık hizmetlerinin planlanması, örgütlenmesi ve sunumunda toplumun örgütlü kurumlarının ve en başta da sağlık ve meslek örgütlerinin karar ve denetim süreçlerinde bulunması gerekir dedik. Aynı zamanda sağlık hizmetlerinin basamaklandırılması ve bu basamaklandırılmaya uyulması özellikle üçüncü basamakla yığılmaları engellemesinin ve sağlık eğitimi açısından önemli olacağını söyledik. Kamu kurumlarında yürütülen sağlık hizmetleri tek, tek elden toplanırken S S K kurumları işçilerin paraları ile kurulmuş olmasına rağmen işçi sendikaları ve tüm toplum kesimleri bu sürecin dışında tutuldu. Bir taraftan tüm sağlık kurumları tek bir çatı altında toplandığı söylemi gerçekle geliştirilirken diğer taraftan özel sağlık kurumları teşvik edilerek destek, destekler sunularak sayısı artırıldı.
Sermaye sağlıkta
Sermaye sağlıktan elini çek.
Sağlık kurumları halk sağlığı, temel sağlık hizmetleri ve kamu hastaneleri birlikleri diye üçe ayrıldı. Tüm itirazlarımıza rağmen sağlık hizmetlerinin bütüncüllüğü yok sayılarak bu politikada ısrar edildi. Belli bir süre sonra insanın aklıyla alay edercesine sağlıkta devrim diyerek üçe ayrıldıkları sağlık kurumlarını yine birleştirdiler. Önemli bir diğer değişim de Sağlıkta Dönüşüm Projesi öncesinde başlayan ve Sağlıkta Dönüşüm Projesi ile patlama yapan özel sağlık sektörü oldu. Sermaye kesimlerinin sağlığa ilgisi büyük oldu. Sağlıktan artı değer sızdırma hükümetin teşvikleri ile oldukça cazip hale geldi. Güvencesiz sağlık, emek gücü bu hastanelerde derin sömürüye, derin sömürüye maruz kalırken hastaların bedenleri kar adına sürekli istismar edilir hale getirildi. Sağlık hizmetlerinin genel bütçelerden karşılanması gerekir. Sağlıktan tasarruf yapılamaz dedik. Sağlık bir kamu hizmetidir. Kamu hizmeti kadrolu çalışanlar eliyle yürütülür. Kamu hizmetlerinin nitelikli ve sürekli için bu bir zorunluluktur dedik. Ancak geçen süre zarfında güvencesizlik temel, temel çalışma rejimine dönüştürüldü. Güvencesizlik durumu emekçileri sağlıksız koşullarda daha fazla sürelerde daha ucuza çalışmaya zorladı. Sağlığımız bozuldu. Salgında hastalandık ve depremde enkaz altında kaldık.
Haktır, satılamaz.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık emekçilerinin insanca yaşanacak bir temel ücreti olmalıdır dedik. Sürekli olarak emekçilerin temel ücretini düşük tutarak performans, teşvik ve bunun gibi güvencesiz ücretlendirme getirdiler. Gelirleri artırmak için fazla mesai ve fazladan nöbetler tutmaya başladık. iki üç kişinin işini tek kişiye gördür, gördürdüler. Cumhurbaşkanlığı sistemi ile tekleşen rejim, ihtişamlı binaları ile bu tekliği tüm alanlara yaymaya çalışıyor. Sağlıkta bunun karşılığı şehir hastaneleri oldu. Bizler sağlık hizmetlerinin toplum içine yayılımı ile ulaşımı kolaylaştırmayı savunduk. Devasa hastanelerin toplum sağlığı açısından yararlı olmadığı, esas olarak koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesi gerektiğini söyleye geldik. Sağlıktan para kazanmaya çalışan sermaye grupları olan bankacılık, sigortacılık, tıbbi teknoloji, tıbbi teknoloji, medikalcılık, inşaat sektörünün ihtiyaçları üzerinde ısrarla yapılmak istenilen şehir hastanelerinin kentlerde yayılmış olan hastanelerin kapatılması sonucunda sağlık hizmetine ulaşım engelleyeceğini söyledik. Aynı zamanda bu devasa hastaneleri sağlık hizmetlerinin verilmesi açısından da uygun mekanlar olmadığı ifade ettik. Tüm ısrarlarımıza rağmen toplumsal sağlık için ayrılması gereken kaynaklar buralara ayrılarak şehir hastaneleri açıldı. Sonuç olarak yapboza dönüştürüldüğünü sağlık sisteminin toplum sağlığına yararı olmadığı açıktır. Salgın ve sonrasında deprem bunu daha görünür kılmıştır. Sağlıkta devrim diye allayıp pulladığınız sağlıkta dönüşüm programınız çökmüştür. Bizler başka bir sağlık mümkündür ve zorunludur diyoruz.
Rant ve kar amaçlı sağlık emekçisi ve başvurucuları arasına para ilişkisinin girmediği, koruyucu hizmetlerin öncelendiği, toplum için sağlık öncelenmelidir.
Parasız sağlık istiyoruz.
Parasız sağlık istiyoruz. Parasız sağlık istiyoruz.
Taşeron, sözleşmeli dört D, dört C, dört D, üç artı bir değil, tek ve kadrolu çalışma esas alınmalıdır. Performans değil, emeklimize yansıyacak temel ücret ve ücretlerimizde artış yapılmalıdır dedik. Devasa şehir hastaneleri değil, topluma yayılmış, ulaşılabilir sağlık kurumlarına dönülmelidir. Ücretsiz, nitelikli, ulaşılabilir sağlık hizmeti demeye devam edeceğiz. İşte bu dediklerimizi dikkate almadığınız, bizleri dinlemediğiniz, sağlığı piyasalaştırdığınız ve kar amacına dönüştürdüğünüz için bugün bebeklerimizin özel hastane yoğun bakımlarında nasıl katledildiği haberleriyle sarsılıyoruz. Ankara'da en yetkili makamın önünde ve tüm illerde sağlık kurumları önünde kentin meydanlarından haykırıyoruz. Yaşanan bu katliamı birkaç kişiye yıkarak, birkaç hastane kapatarak örtemezsiniz. O hastanelerde çalışan, suçsuz, evine ekmek götüren emekçileri işsiz bırakamazsınız. Bu hastaneleri kamulaştıracak ya da işsiz kalacak, suça bulaşmamış emekçileri Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerde görevlendireceksiniz.
Sermaye sağlıktan elini çek.
Sermaye sağlıktan elini çek. Sermaye sağlıktan elini çek.
Dönemin İl Sağlık Müdürü olan Sağlık Bakanı dahil denetimden sorumlu yerelden bakanlığa kadar tüm bürokratlar sorumluluğu gereği görevden el çektirilerek adli ve idari soruşturmaya dahil etmelisiniz. Kar ederken ses çıkarmayan hastane patronları ya da özel hastane şirketlerinin yöneticileri de aynı derecede sorumludur. Gözaltına alınan tek bir hastane sahibi ya da yöneticisi yoktur. Bunları da soruşturmaya dahil edeceksiniz. Kamu hastanelerindeki istihdam açığını hızla giderip liyakatsiz yöneticilerinizi geri çekeceksiniz. Kamusal, nitelikli, erişilebilir, ücretsiz sağlık sisteminin garantisini vereceksiniz. Özel hastaneleri ya kamulaştıracaksınız ya da Sosyal Güvenlik Kurumu ile yapılan tüm anlaşmaları iptal edecek ve hiçbir özel sağlık kurumu ile Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir daha anlaşma yapmasının önüne geçeceksiniz. Madem özel hastane istiyorsunuz, bırakın özel kalsınlar. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, yani halkın vergilerinden beslenmeye, beslenmesinler.
Yönümüzü sermayeye, tek, sermaye tekellerine değil, halka, sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine döneceksiniz. Sağlık ve sosyal hizmet alanında yaşanan vurgunları, hırsızlıkları ve olumsuzlukları açığa çıkaran üye ve yöneticilerimize soruşturma açmaktan, sürgün etmekten vazgeçeceksiniz. Bizleri dinlemeyi öğreneceksiniz. Sağlık emekçileri ve halkı karşı karşıya getirip bu skandallardan sıyrılmanıza izin vermeyeceğiz.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir.
Katillerden hesabı emekçiler soracak.
Katillerden hesabı emekçiler soracak. Katillerden hesabı emekçiler soracak.
Basın açıklamamız burada bitmiştir. Herkese teşekkür ederiz.